Farkı verilmiş. Biz şuna odaklanmalıyız. Hangi sayıların karelerinin farkı alınmış? Karelerinin farkı alınan sayılardan birincisi 0,05, öteki de 0,03. Biz bunların bir toplamalıyız ikisini. Bir de çıkarıp çarpmalıyız. İki kare farkı buydu. Yazıyorum. 0,05 artı 0,03. Bunların bir toplamı bir de fark. Yani 0,05 eksi 0,03. Bu ikisinin çarpımına eşit. İki kare fark. Karşı taraf 0,01 çarpı x. Şimdi ikisini topluyorum. Bu 0,08 eder. Çarpı. Şuraya çarpı yazıyorum. İkisini çıkarırsak bu da 0,02 yapar. Eşittir 0,01 çarpı x. Şimdi buradan işleme devam edebiliriz ama hata yapmamak adına ben kesirli yazacağım. İfadeleri kesire dönüştüreceğim. Şu sayıyı yerine 8 bölü 100 yazabiliriz. Biraz aşağıdan yazayım. Yani 0,08'i biz kesire şöyle dönüştürüyoruz. Paydasına 1 yazıyorum. Paydası 1. Bunun virgülü buradadır. Virgülden sonraki terim sayılarını eşitliyorum. 2 0 koyuyorum. Virgülden sonra istediğimiz kadar 0 koyarız. Hiç sorun yok. Sonra virgülleri hiç görmeden yazıyorum. Yukarısı 8, aşağısı 100. Böyle dönüştürüyoruz kesre. Ondalıklı sayıyı. Şunu dönüştürüyorum. 8 bölü 100. Burası 2 bölü 100. Burası 1 bölü 100. Çarpı x. Şimdi aynı konumdaki terimler sadeleşir. İki kesir birbirine eşitse aynı konumdaki terimler sadeleşiyor. Yani paydadaki bu yüzle şuradaki paydadaki 100 birbirini götürdü. Şimdi kalanları çarpacağım. Tabi sadeleştirip kesir olarak da yazabiliriz ama kesir olarak değil. Şurada verildiği gibi ondalıklı olarak istenmiş sonuç. Seçenekler öyle çünkü. 2 ile 8'i çarpıyorum. 16 bölü 100 eşittir x. Aynen şuradaki mantıkta olduğu gibi 100'e bölersek 2 virgül kaydırmalıyız. Bu ifade de şuna dönüşür. X eşittir 0,16 olur.
Ben bir şey sorayım.
Evet, söyle.
Hocam ama orada çarpım durumunda yani.
Bunlar çarp.
16 desek olur orada.
2 kere 8 16.
Soruda
Burada mı?
0,0 1 çarpı kaç?
Şu mu? 16.
Soru cevap 16 olmaz mı yani hocam? Sonuç evet 0,16 yalnız x 16 değil mi?
Yok, hayır. Hayır. Eşitliğin bu tarafı 0,16 değil. Eşitliğin şu tarafı. Eşitliğin şu sol tarafı. Bu tarafı 0,16 değil. Bu ikisini çarparsak 0,16 gelmez. Şu iki kahverengi ifadeyi çarparsam 0,0016 gelir. Bu gelir. Çarparsak bu gelir.